Nasıl Müslüman oldum?
Nasıl Müslüman oldum? Biraz komik hikayem. <laughs> Biraz utanıyorum. 15 yaşındayken <laughs> sevgilim vardı. O Müslümandı. Mısırlı. Onunla tanıştık. Aşık oldum. <laughs> Aşık oldum. Sonra bir gün ben dedim ona, bir gün seninle evlenmek istiyorum dedim. Dedi ki birbirimizle evlenemeyiz. Sonra ona sordum neden seninle yani evlenemem diye sordum. Dedi ki yani çünkü Müslüman değilsin. Dinimizde sadece bir Müslüman adam evlenebilirim dedi. O yüzden sordum ona yani tamam senin din nedir? Yani senin din nedir? İslam dedi tabii. İslam nedir? Sonra konuştuk. Bana sordum. İslam İsa aleyhisselam ne diyor? Ya İsa hakkında yani dedi Peygamber İsa aleyhisselam Allah değil, Allah değil. Sadece bir peygamber dedi. Şok oldum yani bunu duydum. Sonra bir Kur'an-ı Kerim bana verdi ve ilk okuduğum Kur'an-ı Kerim'de Suret Meryem. Araştırmaya başladım, devam ettim. 4 ay sonra yani İslam'a aşık oldum. O yüzden Müslüman oldum.